Secret of the Mimic'in fragmanında çok ama çok önemli bir detay vardı. Biliyorsunuz ki Secret of the Mimic fragmanı yayınladı ve bugün biz de bunun gizemlerine bakalım. Hemen gelin bakalım. Secret of the Mimic'in dediğim gibi fragmanında çok önemli bir detay vardı. O da animatronikler. Evet, animatronikler. Secret of the Mimic'in fragmanı bize şu ayrıntı veriyor. İlk animatroniklerden buradan öğrendiklerimiz Jackie, D J Music Man ya da Red Music Man ve Tiger Rock. Bu karakterler, bu karakter yani Tiger Rock arkadaşlar, bilmiyorsanız ise The Tales from the Pizzaplex, The Tiger Rock kitabındaki karakter. Gördüğümüz kedi Tiger Rock. İşte bu üç defa falan. Buradan da şunu öğreniyoruz. İlk defa bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Endolar yapılmış. Evet. Konuşmayı yapan kişi ne diyordu? Kostümlü animatronikler diyor. Bu da bunun ilk defa yapıldığını söylüyor. Bunları yapan kişi ise Edwin Murray. Bunları yapan kişi Edwin Murray. Eskiden normal robotlarla uğraşan kişi. Biliyorsunuz ki bir yarış oyunu vardı. Ben de videosunu çektim. Orada bir tane böyle süpürge gibi bir şey vardı. Orada Edwin Murray Incorporated yazıyordu işte. Robotlarla uğraşan kişi de ama sonradan Endoları üretiyor. Mimi'yi yapan ise Edwin. Edwin Mimi yaptıktan sonra kayboluyor. Bu da bize şunu gösteriyor. Edwin. Edwin Mimi'yi öldürdü. Yani Mimik Edwin'i öldürdü. Veya kaçırdı. Bizim amacımız ise bu tek bu teknolojiyi, o teknolojiyi Mimik ha işte. Bir dakika, yanlış telaffuz ettim. Bizim tekno-, bizim işimiz de bu Edwin'in yaptığı teknolojiyi alıp getirmek. Peki ya teknoloji kim? Mimik. Ha işte Mimik'i alıp çıkmamız gerek. Karşımıza. O Jack ya. Mimik. Amına koyayım, biz bunu almaya uğraşıyoruz. Bu bizi kovalıyor, kaçıyoruz. Ne garip ama. Bir dakika, zaten biz bundan kaçıyoruz. Biz bunu almaya çalışıyoruz. E ne bok anladık biz biz ya. Jackie zaten Mimik. Mimik'in ayakları yok, ayakları var ama onun ayakları yok diye sorarsan Mimik'in ilk tasarımında ayakları da yoktu. E bu Mimik. Biz, biz bundan kaçıyoruz. Ne nasıl oluyor bu amına? Onun dışında bu Five Nights at Freddy's The Labs oyunundaki işte o süpürge yeri var. Oradaki video bu. Yani e, oradaki şeyden bahsediyorum. Orada Inc yazıyordu. Edwin Murray Inc öyle gülümseyen bir yeşil bir süpürge vardı. Poco. İşte o, on, oydu. Onu da Edwin Murray. Buradan şunu anlıyoruz. Edwin Murray eskiden normal robotlarla uğraşıyordu. Bir bilim insanıydı. Ve ondan sonra da Endolar yaptı. Endolar zaten ilk defa bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yapılmış. Tiger Rock'a gelirsek olursak Tiger Rock da e, önemli bir karakterlerden biri. Gizemli bir karakter olacağından kesin eminim. Çünkü fragmanın son sahnesinde su, hani su bir siyah geliyor ya. Hani Secret of the Mimic. Sonra birkaç tane de böyle eğer ki onu böyle parıltırsa Tiger Rock orada şey abi diye bakıyor bize. Oradan gördüm. Tiger Rock fragmanı dört defa falan gözüktü.
Hani şurada bir tane gizemli bir karakter var. Tiger Rock var. Bir gerçek Tiger Rock var. Bir de Pelusu var. Bu da en gizemliydi. Pelus zaten. Pelus her yerden çıkıyor. Tiger Rock'la savaşacağız. Ee, Jackie ile savaşacağız zaten. Ana karakter bu. Onun dışında D J Music Man'le savaşacağız. Adam koca. Ben buna retro D J Music Man diyeceğim. Retro, retro Music Man diyeceğim. Zaten o D J değil. Böyle bin dokuz yüz yetmiş dokuzlarda böyle müzik kutusu olur ya. İşte bu da aynı şey böyle dı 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 böyle çalıyor. Bakalım oyun ne olacak? Oyun ilk başta PlayStation beşe çıkacak. Sonra P C'ye çıkacak. Bu aslında bir V R oyunu. Bunun hakkında sonra bir video çekeceğim. Onları şey yapar. Kısa özetlememiz gerekirse bu bir V R oyunu. PlayStation beşe de kodlandı. P C'de kodlandı. İlk önce PlayStation beşe çıkacak. Sonradan da P C portu gelecek. Hani God of War falan var ya. Ondan sonra P C'ye geliyor ya. Alacağınız ya ya Steam'den ya da şey, e, Epic Games'de. Şu anda bin dört yüz T L oyun. PlayStation Store'da var. Bu da kırk dolar gibi bir şey, bir fiyat ediyor. Yani V R oyunu ama P C PlayStation. İkincisi ise aynı anda çıkacak üstünde de. on üç Haziran'da hem PlayStation beş hem P C hem V R. Üçüne de aynı anda çıkacak. Üçünden biri olacak. Ya ikisinden biri. Oyun burada aşırı pahalı. bin dört yüz T L ne? bin dört yüz T L yerine. Bugün de bin dört yüz T L vermek yerine gider Adana kebap. Neyse bay bay. Bu kadar.